Yükselen döviz kuru ve bir türlü düşmeyen enflasyonla beraber asgari ücretlinin maaşı günden güne erimeye devam ediyor. Asgari ücret Ocak ayından bu yana tam yüz on altı dolar eridi. Gelirinin yüzde otuzunu kaybeden asgari gelirli yükselişi durdurulamayan enflasyon ve ardı arkası gelmeyen zamlar karşısında asgari ücretlinin maaşı yetmiyor. Ordu Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı Bahadır Baş, asgari ücrete yılda iki kez zam gelmesi çözümünü önerdi.
Asgari ücretin yılda iki defa açıklanmasını istiyoruz. Özellikle e, döviz kurlarının bu kadar yükseldiği bir dönemde, enflasyon beklen enflasyon rakamlarının çok yüksek olduğu e, bir dönemde, yani ekonomik verimleri, ekonomik verilerin olumsuz gittiği bir dönemde asgari ücretli için e, asgari ücretli için yılda iki defa e, ücret tespit edilmesini istiyoruz. Yani yılın ilk altı ayı için bir ücret, ikinci altı ay için bir ücret.
Bahadır Baş'a göre asgari ücretlinin maaşından kesilen vergiler zaten ay sonunu getiremeyen vatandaşın belini daha da büküyor.
Yaklaşık yüz seksen lira civarında asgari ücretli çalışanın ödediği bir gelir vergisi söz konusu. Ama asıl ödediği prim S G K primi, yüzde on dörtlük S G K primi beş yüz, beş yüz lira yapıyor. Yani biz e, yeni açıklanacak asgari ücretten e, vergi kesintisi olmasın demek yerine S G K kesintisi olmasın demeyi daha doğru buluyoruz ve bu kesintinin olmasını bekliyoruz.